Sıkıldım belki, yetti belki. Her birimiz yolumuza gitsek.
Yolumuz?
Öyle.
Birleşti biliyorum.
Yok, birleşecek gibi değil. Benim yolum başka. Seni tanıdıktan sonra anladım bunu. Seninle beraber olduktan sonra seni... Sevgi de yetmiyormuş. Çok eskiden rastlaşacaktık.
Neden ağlarız?
Sen bir anlat, ben de bilmiyorum bu sefer.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Can sıkıntısından mütevellit. Ağlama, ay kıyamam ben sana. Üzüldüysek demek ki bazen rahatlamak için gönül denizine taş küçükken genel beynin dalgası nedir özentisi?
Küçükken o anki
Yaşam ağlamanla başlar. Dolayısıyla yaşamı kabul ediyorsan gözyaşı garanti. Ağlamanın en önemli nedeni korunma. Zaten beynin ne yaparsa seni korumak için yapıyor. Her şeyden, kendinden bile. Arada da senin korunman fena olmaz. 3 gözyaşı türü var. Kaç tane var? 3 mü? Tamam. 1. Temel gözyaşı. Gözün temiz ve kaygan olması için. 2. Refleks. Yabancı cisimlerden korumak için. 3. Duygusal. Yani bu da en sevdiğimiz. Değil mi aşkım? Manitadan ayrıldığımızda da, ayağımızı sehpaya vurduğumuzda da aynı prosedür. Beynin aynı bölgesi tetikleniyor. Ve duygusal gözyaşı döküyoruz. Yani aşırı sevinçte de, üzüntüde de, mutlulukta da, hatta bazen korkuda da ağlıyoruz ve kalp ritmimiz normale dönüyor. Nefesimiz düzenli hale geliyor ve stres azalıyor. Psikologlara seans başı yüzlerce lira vermene gerek yok bence. Ağlayınca rahatlayacaksın işte. Çözüm çok basit. Bunlar hep bilimsel veri. Bak bu tüp bizim deney tüpümüz. Neden varlar? Çünkü ben fen lisesi mezunuyum. Biz erkeklerden daha çok ağlıyoruz. Çünkü vücudumuzdaki prolaktin hormonu %60 fazla. Bak işte bu. %60 fazla olan hormon bu. Bu oran buluğ çağında, emzirirken, hamilelik döneminde ve adet görürken daha da artıyor. O artınca da ağlama eşiği düşüyor. Peki biz bunlarla uğraşırken erkekler ne yapıyor? Ağlamıyor, kin tutuyor, şiddet uyguluyor, bağırıyor, çağırıyor ama sonra pişman oluyor. Yani kısaca öküz erkek yoktur kızlar. Az prolaktin vardır. Oldu mu? <clears throat> Olmadı mı? <clears throat> Oldu mu? Neyse. Her ağlamanın bir alt mesajı var. Bebek altımı değiştir diyor. Sevgili benimle ilgilen diyor. Siyasetçi o istiyor. Sonra ne oluyor? Yine analar ağlıyor. Gerisi yalan ağlıyor. Anneler ağlayacağı zaman hemen temizlik yapmaya başlar mesela. Babalar zaten hiç ağlamaz. Ağlar da illa çaktırmayacak ya. Kadınlar çok ağlar. Çünkü ağlatıyorsunuz. E tabi ağlamayı adet edinmiş kızlar da var. Bir nevi psikolojik şiddet. Empati duygusu da ağlamayı tetikliyor. Hepimiz Titanic'in batacağını bile bile ağlamadık mı? Bilim insanlarına göre duygusala bağlayıp ağlayan tek canlı biziz. Timsahlar da ağlıyor ama yemek yerken ağlıyor. Timsah gözyaşları nereden geliyor sanıyorsun? Timsah gözyaşı diye bir şey var, var, var. Dünyada gülmek yinse ağlamak yang.
Bizde öyle yin yang falan yok. Bizde arabesk var. O zaman gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Niye ki? Ben hiç ağlamam biliyor musun? Bildiğin kızlar gibi değilim hemen. Zeytin ne kadar güzelmiş ya. Annem mi getirmişti bunu? Vallahi bir oturuşta hepsini yerim ben bunun.
Ada, ben ayrılmak istiyorum.
İyi. Sen bilirsin. Giderken videoyu paylaş ha. Kapıyı da kapat. Bir dahakine de metni düzgün yaz.